Merhaba arkadaşlar. Tekno Güncel Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuba Bluebery Pro modelinin çalışmama sorununun çözümünü anlatacağım. Zor çalışmama, sabahları motor soğukken çalışmama, gün içerisinde uzun süre kapalı kaldığında motosikletin çalışmama sorununa değineceğim. Yaklaşık bin kilometredeyken ikinci el olarak satın aldım motosikletimi. Daha sonra sabahları zor çalışmaktaydı. Yarı yolda bırakmaktaydı beni. Daha sonra bujilerini değiştirmeye karar verdim. Bujilerimi değiştirdiğimde ise sorunum hala devam etmekteydi. Daha sonra aküyü değiştirmeye karar verdim. Akünün değerlerini ölçtürdüğümde ise akü değerlerinin normal olduğunu, akünün de herhangi bir problem olmadığını, sanayide bir ustaya bakımlarımı yaptırmamı söylediler. Bakımlarımı sanayide bir ustaya yaptırdım. Lakin ertesi gün e, yine aynı sorunun devam ettiğini, kendim çözüm aramaya yöneldim. Muhtemelen aynı sorunu sizlerle de karşılaşmışsınızdır. Birçoğunuz mağdur olmuştur. Motosikletim elli C C'lik seksen C C'liğe çevir, çevir, çevirttirdim. Şimdi size isterseniz sorunun kaynağını göstereceğim. Çözümü çok basit arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Motosikletiniz çok kolay bir şekilde çalışacak. Motosikletim yaklaşık bir haftadır yağmur altında. Buna rağmen zor çalışmadı. Şimdi size göstereceğim. Ayaklık sehpasının yan ayaklığın bulunduğu yerde şu şekilde yakıt, yakıt tahliye hortumunun bulunduğu yer var. Düz tornavida ile burayı biraz gevşetmenizi istiyorum. Daha sonra marşa bastığınızda bir miktar yakıt tahliyesi olacak. Boşluğunu alın arkadaşlar. Daha sonra da burayı tamamen sıkın arkadaşlar. Daha sonra biraz marşa basın. İlk başta zorlanacak. Daha sonra motosikletiniz çalıştıktan sonra bu sorunu çözmüş olacaksınız. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Motosiklet çalıştırırken arkadaşlar gaz vermeyin. Bu şekilde kendisi çok rahat bir şekilde çalışacaktır. Görüldüğü gibi motosikletim zorlanmadı. Bir haftadır da binmiyorum. Yağmurlardan dolayı. Motosikletle ilgili farklı konularınız varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışacağım motosiklet hakkında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.